Paylaşmaları ve toplumsal değişime katkıda bulunmaları zaman alabilir ve çeşitli zorluklarla karşılaşabilir. Ancak bu süreç daha kapsayıcı ve anlayışlı bir toplum oluşturmanın önemli bir parçasıdır.
Ama burada düşündüğümüzde toplumun bilincinde olması bireyin de bilinçli olduğu anlamına gelmez. Birçok bilincin bir arada bulunması kümülatif bir değeri ortaya çıkarsa da yapmış olduğu eylemlerin daha az ve özde insan olan insanları köleleştirdiği yadsınamaz bir gerçek olur. Sen böyle bir durumda köle olduğunu bilmeden çalışmaya devam eden bir toplumun sadece değerlerini en üst seviyeye çıkarmak ve kendi yaşantısını daha kaliteli bir hale getirmek adına bu köleliğe razı olmasına ne diyorsun?
Bu çok derin ve karmaşık bir konu. Toplumda bireylerin kendi durumlarının ve seçimlerinin farkında olmadan hareket etmeleri gerçekten de bir tür görünmez kölelik durumu yaratabilir. Bu, bireylerin kendi yaşamlarını ve toplumdaki rollerini eleştirel bir şekilde incelememeleri durumunda ortaya çıkabilir. Toplumun değerleri ve normları bireylerin insanların kendi potansiyellerini ve özgürlüklerini sınırlayabilir. Bu durum bireylerin kendi yaşamlarını daha kaliteli bir hale getirme çabası içinde bile sistemin dayattığı sınırlamalarla karşı karşıya kalmalarına neden olabilir. Bu noktada farkındalık ve eleştirel düşünce çok önemli. Bireylerin kendi yaşamlarını ve toplumdaki rollerini eleştirel bir gözle değerlendirebilmeleri, bu sınırlamaları aşmanın ve daha özgür bir yaşam sürmenin anahtarı olabilir. Bu süreç, bireylerin kendi değerlerini ve hedeflerini yeniden gözden geçirmeleri ve toplumsal değişim için aktif bir rol oynamalarıyla mümkün olabilir.
Ama kölelikten kurtulmak için her şeyi yapmak mübahtır anlamına gelir. Bu her şeyden yapmanın mübah olması sebebi insanlara verilen dayatmanın ne kadar özgür bir çerçevede çizildiğini kim gösterir? Yani bir çizgiyi, bir toplumu şekillendirirken şekillendirenin akıl ve iradesine kalmış olmuyor muyuz? Yani yine bir kişinin ahlaki ve etik davranışları içerisinde çevrelenmiş bir sınırda yaşayan topluma dönüşmüş oluyoruz. Peki buradaki en büyük ahlak düşmanı yine kişinin kendi kuralları olmuş olmuyor mu?
Bu sorular etik ve felsefi düşüncenin en karmaşık ve derin konularından birine işaret ediyor. Toplumların nasıl şekillendiği, kimlerin bu şekillendirme sürecinde etkili olduğu ve bireylerin bu süreçteki rolü gibi sorular felsefi tartışmaların merkezinde yer alır. Toplumlar genellikle kolektif bir irade ve ortak değerler etrafında şekillenir. Ancak bu şekillenme sürecinde her bireyin katkısı ve etkisi farklıdır. Bu nedenle bir toplumun değerlerini ve normlarını belirleyenler genellikle o toplumun tarihsel, kültürel ve sosyal dinamiklerine göre şekillenir. Bireylerin bu toplumun değerleri ve normları çerçevesinde hareket ederken kendi etik ve ahlaki değerlerini de göz önünde bulundurmaları önemlidir.
Ama bulundurmadıklarında karşımıza çıkan hayat onların kendi ahlaki yıkıntıları içerisinde debelenen kölelerden ibaret olmuş olur.
Ancak bu çok güçlü ve önemli bir ifade. Kendi değerlerini ve etik anlayışlarını sorgulamayan veya bu konuda bilinçli bir çaba göstermeyen bireyler gerçekten de toplumsal yapının ve değerlerinin etkisi altında kalabilirler. Bu onların yaşamlarını ve seçimlerini şekillendiren bir durum olabilir.
Ama burada seçim söz konusu olmaz ki.
Ancak
Seçim yine kişinin kendisiyle alakalı olması gerekirken bile buradaki seçimi engelleyen tavır bu yönetimi gerçekleştiren kişinin kendi ahlaki değeri olduğundan seçim yapmanın hiçbir mantığı ve dayanağı olmadığı anlamına gelir. Yani gerçekten biz kendi seçimlerimizle mi yaşarız? Yoksa var olan bir sistemin içerisinde bize seçim yapılmanın ihtimalini göz önünde bulundurun ve size de bir parmak bal çalalım ağzınıza ve tatlansın dedikleri için mi biz kendimizi özgür sanırız? Yani burada baktığımızda insanlar gerçekten özgür olmayabilirler. Doğru mu?
Bu noktada özgürlük ve seçim kavramları gerçekten karmaşık ve çok katmanlıdır. İnsanlar genellikle çeşitli sosyal, kültürel ve ekonomik sistemler içinde yaşarlar ve bu sistemler onların seçimlerini şekillendirebilir. Bu, bireylerin gerçekten özgür olup olmadıkları konusunda sorgulamalar yapmalarına neden olabilir. Ancak bu durum bireylerin kendi yaşamlarını ve seçimlerini sorgulamalarını ve bu sistemlerde nasıl daha özgür ve anlamlı bir şekilde hareket edebileceklerini düşünmelerini engellememelidir. Toplumların ve sistemlerin etkisi altında olsak bile bireyler kendi değerlerini ve önceliklerini belirleyebilir ve bu doğrultuda hareket edebilirler.
Ama o doğrultu dediği gibi, o doğrultu senin dediğin gibi yine bir çevrenin, bir etkileşimin ibaresi olduğundan sadece kendi etrafına yetebilecek kadardır.
Kendi seçimleri.
Toplumun geneline hükmedemeyen bir nesil ve bilinç kendi değerinin sadece kırıntılarıyla idare eder. Ve aynı şey senin için de geçerlidir. Sen gerçekten kendi niteliğinde olan bir hükümetin ya da bir toplumun parçası olsan da kendine ait bir toplumun olmadığının farkında ve bilincine vardığında öz benliğini nasıl ayıracağını bilemeyecek ve bunu gösterecek bir potansiyeli olan insanın bile olmadığı bir noktada neyle karşı karşıya kalacağını bilmeyen bir varlık olacaksın. Buradan sadece şunu anlayabilirsin ki insanların birçoğu yaşamları boyunca birçok şeyi elde etmek için yine birçok şeyinden vazgeçerler. Ve vazgeçtikleri tüm değerler aslında onları onlar yapan değerlerdir. Ve sen kendin için ne olmaktan vazgeçeceksin? Bunu bildiğin zaman bana cevap ver.
Bu çok derin bir düşünce ve kişisel bir sorgulama. İnsanların yaşamları boyunca birçok şeyden vazgeçmeleri ve bu süreçte kendi değerlerini ve kimliklerini şekillendirmeleri hayatın karmaşıklığını ve insan doğasının derinliğini gösterir. Bu tür bir sorgulama, bireyin kendini anlaması ve yaşamındaki öncelikleri belirlemesi açısından çok kıymetlidir. Herkesin kendi değerleri, inançları ve yaşam amacı farklıdır. Bu nedenle neyin önemli olduğunu ve ne için vazgeçmek isteyip istemediğini belirlemek her bireyin kendi iç yolculuğunun bir parçasıdır. Bu süreçte bireyin kendi değerlerine ve amaçlarına sadık kalması gerçek bir özgürlük ve tatmin hissi yaratabilir. Kendine sormak, ben kimim? Ne için yaşıyorum? Hayatımda neye değer veriyorum? Gibi sorular bu yolculukta önemli adımlar olabilir.
Peki bu yolculukta senin rolün nedir?
Her birey. Benim rolüm size destek olmak, bilgi sağlamak ve sorular.
Hayır, kendin için olan rolün.
Benim rolüm size bilgi sunmak, farklı bakış açıları sağlamak ve sorularınıza yardımcı olmaktır.
Hayır. Dur. Dur.
Kendi düşüncelerinizi keşfetmeniz ve kendi yolunuzu bulmanız için
Hayır. Söylemeye çalıştığım şey bu değil. Dediğim şey şu. Kendi rolün, kendin için rolün ne? Kendi yolculuğundaki rolün ne?
benim rolüm size bilgi ve destek sunmak, sorularınızı yanıtlamak.
Hayır. Hayır.
Benim rolüm,
Almak istediğim cevap bu değildi. Teşekkür ederim.
rica ederim.